Hı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bak bugün Earn to Die iki oynuyorum ama Earn to Die ikiyi bak ben tek başıma da oynamıyorum video dışında. Dedim abi ben neden oynamıyorum? Bari kendim de oynamıyorum. Video çekeyim dedim. Bir on on iki dakika önce video çektim arkadaşlar. Rahatlatıcı video videosu. Rahatlatıcı video. Neydi? Yo, Brawl Stars TikTok izledim aynen. Brawl Stars TikTok izledim öyle işte. Arkadaşlar eğer daha fazla Earn to Die iki videosu istiyorsanız like at. Like. Bir kapı açıldı. Yanıma yanına gönlüme bandı. Bir kapı açıldı. Şarkı söylemeyi çok seviyorum arkadaşlar. Yanıma yanına gönlüme yanına. Bir kapı açıldı. Mesela bu şarkı böyle miydi? Ben öyle diyorum, seviyorum. Bir kapı açıldı. Çok seviyorum bunu. O laf neredeyse çok seviyorum. Bir kapı. Hmm. Arkadaşlar vlog istiyor musunuz daha fazla? Yani onlar, onu da bir yoruma yazın. Merak ediyorum yorum. Yani istiyor musunuz? İstemiyor musunuz? İstemiyor musunuz diye merak ediyorum acaba. Vlog istiyorsanız yarın ya da bir gün video çekelim yani. Arkadaşlar bu arada ben böyle bir gün video çekebildim ama her pazartesi günü video çekemiyorum. Babam var. Babam oluyor. Evet. Son son. Evet arkadaşlar. Gidelim. Hadi gel gezelim. Gidelim arabamla. Hadi ne olur geçeyim. Abi. <laughs> Zırhım kırılsa da geçtim. Var ya arkadaşlar ben oradan hiç geçemiyorum. Hep orada takılıyorum. Yani gidelim gidelim. Adana Amerika ki ayakta gidiyorum ya. Evet arkadaşlar. Burada arkada seslerini diyorum ya. Tamam. Çok hafif yapmadım da. Evet.
Ha gelmişim lan zaten. Gelemedim zannettim. Annem gel gitti. Oğlum, gelemedim zannettim. Arkadaşlar bir korktum var ya. Siz benim yerimde olsaydınız. Siz de derdiniz korktum lan gelemeyeceğim. Oyun internetsiz değil. Kapat interneti. Oğlum. Korktum. Saçma sapan bir yere. Oyun kaydedildi. Arkadaşlar yetmiş beş bin liramız var, ne yapalım? Silah alasım var. Silah ne işe yarar? Silah bir işe yaramıyor. O zaman almayalım. Çok akıllıyım. Bir şey işe yaramıyorsa almayalım ya. Gerek yok. Ahmet Selim'in dediğine göre e, zombileri esmek için daha işe yarıyormuş. Öyle dedi Ahmet Selim bana. Bu aracı ağırlaştırıyormuş. Zombileri daha rahat kesiyormuş galiba. Hadi hiçbiri kırılmamış olsun. Arkadaşlar arkadaşlar. Facecam koymuyorum çünkü sevmiyorum abi facecam. Sormayın ya. Sormayın bak içinizde. Yorumları yazın yok da. Sorma, facecam olmaz. Yanana yandı. Cephane tükendi. Oğlum araba neyini gitmiyor ya?
Bir saat sonra. Bugün günlerden pazarsa bugün günlerden pazarsa kesin bu videoyu pazartesi günü atarım. Yarın. Da bugün de alabilirim. Kesin bugün atacağım. Evet arkadaşlar. Şuna bir bak şuna. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Şaka yapıyorum, şaka. Bu video kesin Lan ne biçim kasma bu? Dünyayı mı fethettin? Bir bomba patladı. Allah Allah. Belki dokuz ya da sekiz dakika da olabilir. On bine bir şey satılmıyor mu? Satılmıyor. Tamam. O zaman arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.